Serhat Yoldaş.
Günaydın mı desem, iyi geceler mi? Şaştım kaldım gittiğinden bugüne, ne tarihin, ne vaktin, ne de gözyaşımın demi var bu aralar. Hangi mevsimdeyiz unuttum zaten. Yağmur mu yağıyor, doluya mı tutulmuşum? Güneş alnıma değmiş bilmiyorum. Son vedanı ettiğinden bu yana yaşamanın anlamını bilmiyorum zaten. Nefes alıyorum sen, nefes veriyorum sen. Fark etmemişim meğer, meğer her şeyim sen. Şaştım kaldım ben işte. Uyku desen aram bozuk. Sigara desen tek yoldaşım. Zehir mi içiyorum, yoksa seni mi bilmiyorum. İçime çektiğim duman, içtiğim su, her şey sen. Gittiğinden bu yana. Saatlerin zamansız özleyişini, acının en dibini öğreniyorum. Alışıyorum diyorum. Sonra bakıyorum yüreğimde sen. Nefes alıyorum sen, nefes veriyorum sen. Fark etmemişim meğer. Meğer her şeyim sen, sen.